Bakalım şu üst kata ne varmış bu? Var mı bir şey orada?
Yok.
No problem. Thank you so much. Başka ilerisi yok mu?
Var ya, olmaz mı?
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Finish?
No, there's a business class, but you cannot go now.
Yeah. Okay.
After after landing, you can come.
Okay. Thank you.
We can take a tour.
Business class varmış abi otelde. Sonra gel diyor. Bak. Acayip bir makine ya. üç yüz seksen. Airbus üç yüz seksen. Buraya bak. Yalıdan aşağı iner gibi. Stadyum ya. Değil mi?
He?
Stadyum kadar ya.
Evet.
Bildiğin stadyum. How many person?
Seventeen.